Ömer Halis, aşağı mı gidelim? Suyun oraya gidelim mi? Ahmet Hüseyin. Hadi hadi. Hadi çaya doğru gidelim. Bak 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 bak. Oradan değil, oradan değil. Gel gel gel. Bu taraftan. Gelin gelin buraya. Gelin buraya. Ahmet Hüseyin gel gel gel. Ömer Halis gel. Gel buradan abinin yanına gidelim. Gel Selman abimizin yanına gidelim. Gel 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 gel. Evet hadi hadi bakalım. Hadi. Hadi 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 gidiyoruz. İşte gidiyoruz. Abisi Selman.
Baba.
Selman. Evet, Ömer Halis ve Selman bugün piknik alanına geldiler. Şu an piknik yerindeyiz. Ve çaya geldin. Burası çok güzel. Burada ne yapacağız? Piknik yapacağız. Evet, Selman ve Ömer Halis bugün burada piknik alanındayız. Ömüz, Ömüz buraya bak. Efendim Zümra. Taylan. Ömüz, Ömer Halis. Buraya bak. Ömüz. Bak o ne? Su var orada, evet. Burası çay.
Bak Selman, Selman bir küçük buraya gelmişti.
Selman. Selman.
Annem de annem de ona bakmıştı. Ben de
Hadi bakalım şimdi şimdi siz neyle oynayacaksınız? Çamurla mı oynayacaksınız? Hadi siz de çamurla oynayın. Evet, biz burada evet, piknik alanındayız. Çamurla oynayacağız. Ömür sen de gel çamurla oyna.
Çamurlar bitmiş. Burada, burada.
Burada bir sürü çamur varmış. Evet, Ömüş de oynasın. Evet. Çamurla oynayacaklar. Evet, çok güzel. Çamurla mı oynuyoruz? Ömüş.
Bak ben de bunlar da köfte yapacağım.
Ne yapıyorsun onunla?
Ben de ben de yapacağım. Köfte.
Köfte yapıyorsun. Oo, ne köftesi yapacaksın?
Ben de yapacağım.
İçli köfte mi yapıyorsun? Selman sen ne yapacaksın çamurdan?
Ben.
Sen ne yapacaksın? Sen de hamur hamur yap.
Hayır, ben hamur yapmayacağım. Ben deniz yapacağım.
Ne yapacaksın?
Deniz.
Deniz yapacaksın. Baraj mı yapacaksın çamurdan?
Aha.
Şöyle, evet. Ne oldu? Suyun içine mi girmek istiyorsun? Hadi gel bakalım, gel. Hadi gel. Hadi Ömer Halis, evet şu anda suyun içine. Hadi gel. Gel gel, ver elini. Ver. Ömüz gel. Ömüz. Ömüz gel. Elimi tut oğlum. Elimi tut. Hadi suyun içine gir.
Hayır. Şimdi elimi yıkayacağım.
Hadi gir. Hadi gir, hadi gir.
Ben de.
Hadi. Hadi gir. Hoppala. Ömüz suyun içinde. Ömüz. <laughs> Çok mu güzel? Evet, Selman ve arkadaşları. Of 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 of. Ellerinizi. Ömür çok gitme. Ömür çok gitme. Orası derin. Orası derin. Çok gitmemelisin. Gel oğlum gel.
Nerede giriyor?
Sen de girebilirsin tabii ki. Çok güzel.
Hadi sen de gir. Evet. Selman ve Ömer Halis suyun tadını çıkarıyorlar.
Ben annemem dedim az önce.
Piknik alanındayız. Ömer aman. Aman düşersin oğlum, düşersin, dikkatli ol. Dikkatli ol, gel. Gel yanıma gel. Ya ben seni oraya götüreceğim. Hadi gel oğlum gel. Orası çok derin. Oraya gitmemeliyiz. Orası çok tehlikeli.
Burası derin.
Evet. Çocukların çayda, bizim burada böyle işte akarsuya biz çay diyoruz. Şu çaydaki keyfe bakın. Ve suyun içinde Selman ve arkadaşları. Dikkatli olun çocuklar, dikkatli olun. Birbirinizin üzerine şiddetli sıçratmayın. Selman. Selman doyasıya eğleniyor arkadaşlarıyla. Ahmet Hüseyin. Ahmet Hüseyin sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun Ahmet Hüseyin? Selman. Ne oldu?
Dondum.
Üşüyor musun? Dondu Selman, evet. Halbuki suyumuz çok da güzel, çok da böyle ılık. Hava da çok güzel. Efendim? Efendim? Efendim?
Ben bir şey dedim.
Kim dayı dedi?
Ama sen dedin.
Ahmet Hüseyin. Ahmet Hüseyin. Memoş. Memoş. Memoş da suyla eğleniyor. Oh oh oh. Doyasıya doyasıya. Çok güzel. Memoş. Bize bak Memoş. Memoş bakar mısın?
Oo.
Evet, Memoş'un da su aşkı. Ö öyle yapma. Hayır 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 öyle yapma. Çok tehlikeli. Çok tehlikeli. Ahmet Hüseyin. Ahmet Hüseyin bana bakar mısın? <laughs> Selman. Hadi biraz sonra gidelim balıkları yapalım, tamam mı oğlum? Bana bak.
Ben yakalayayım.
Biz yakaladık, sen de bize pişireceksin, olur mu? Biz yakaladık, sen de pişireceksin, olur mu?
Oo, oo, bu da bu burada da var.
Selman ne yapıyorsunuz?
İyi, sana bak.
Çamurla mı oynuyorsunuz?
Evet. Bak.
Çamurla oynuyor. Bakayım. Oo, çamuru alıp suyun içine mi atıyorsunuz? Hadi bakalım oynayın, ben de sizi çekiyorum. Ömer. Ömer Halis ne yapıyorsunuz? Evet, ağaçlara yaptığımız salıncakla Ömer Halis ve Rabia Betül ne yapıyorsun?
Kalkıyor.
Ne, ne yapıyor? Ne yapıyorsun? Sallanıyorsun. Salıncakta sallanıyorsun. Evet, şöyle ağaca bağladığımız iple.
Salıncağımız. Evet, şöyle iki kişilik. Ömer Halis ve
Ya ya.
Rabia Betül.
Ya Ömer düşecek Ömer.
Aynur Zümre ablaları da onları sallanıyor.
Ömer düşecek, dur.
Çocuklar, çocuklar güzel mi? İnelim mi?
Bir.
Ömer Halis inecek mi? İnmeyeceksin. Güzel mi?
Hı,
Güzel. Selman. Selman. Ne yapıyorsun oğlum?
Ahmet'e bak.
Ahmet sen ne yapıyorsun? Ahmetsin. <laughs> Oğlum dikkatli olun, boğulursunuz.
Yok lan.
Evet, o arada ağla tuttuğumuz balıklarımız.
Bize geçecek mi?
Oo, kocaman kocaman balıklar varmış burada.
Oo.
Kocaman balıklar.
Burada da.
Selman, görüyor musun balıkları?
Aa! Evet, dur dur dur, yavru balık gördüm.
Hani nerede yavru balık? Bakalım, göster. Göster bana. Bakayım bakayım. Hayır götürme, getir bak bakayım. Bize göster. Bize gösterir misin? Bize gösterir misin?
Hey, bak.
Aa, yavru balık. Yavru balık.
Ay, bana bakın.
Korkmayın korkmayın. Hadi getir. Evet, görüyor musun? Bir sürü ba- ka- kaç tane balığımız varmış burada?
İndirdim. Dur ben sayayım.
Bir, bir kere say bakalım kaç tane balığımız varmış. Bir kere dur, bir saniye oğlum. Bir saniye. Bir saniye say bakalım. Evet say.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, altı tane.
Ya altı tane mi? Hadi yeniden baştan sayalım. Dur şöyle şöyle hepsini ben şöyle dizim yan yana. Yan yana balıklarımızı dizelim.
Şimdi ben yapabilir miyim?
Şuradan başlayalım.
Ben Dur, hayır, dur.
Yavaş yavaş sayalım. Hadi şuradan başla. Şuradan başla.
Dur ki.
Say bakalım şuradan başla.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Sekiz tane.
Evet.
Bir daha hep beraber sayın. Bir, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
iki, dört, beş, altı,